Bingöl Yayladere Çalıkağıl Köyü. Ben Cuma Avseren. Bir aydan beri ağaçlardan, söğüt ağaçlardan kestiğimiz şu dalları, ince dalları topluyoruz. Şöyle kırıyoruz. Hayvanlara vermek için. Buyur. Bir aydan beri bir yol açılamadı. Yani Yayladere burası 15-16 kilometre. Daha yarı yoldalar. Yani 15 günde bir ayda 15 kilometre yol açamadılar. Bir ayda 15 kilo. Şimdi Bingöl İl Özel İdare diye bir köy hizmetleri var, özel idare var, il özel idare. Şimdi bunların içerisinde bir tane yayla Çalıkağıl yolunu açacak bir tane dozer bulamadılar. Bir tane operatör bulamadılar. Çığ'dan bir tane dozer buldular, bu sefer operatör bulamadılar. Bu nasıl özel idare, bu nasıl hizmet, nasıl? Yani koca Bingöl'de bir dozer yok mu ya? Gönderdikleri dozer 15 gün orada yattı. Yok arıza yaptı, yok şu yaptı, eski püskü. O da Kiğı'dan buldular. Bir sefer operatör yok. Yani bu devletin operatörü, devletin kepçesi, devletin dozeri yok mu? Buyur, hayvanları da çek abi.
Burada hepsi süt hayvanı.
Buyur.
Üretim yapıyoruz.
3 tanesi yavru attı. 14-15 tanesi yavru. Geri kalanı 10, 14 tane gebe. Yazık bu hayvanlara ya. Şuraya bak, bir deri bir kemik kaldı ya.
Normalde yollarımız açık olsaydı
Yani yol açık olsa gider yem temin ederiz arkadaş.
bu kadar sıkıntı yaşamayacaktık.
Fazla fazla bir şey işte. Yani buradan hayvanlarımızı köye 600 metre bir yer var. 600 metre bir de köy arasında. Bu 600 metre yolu açamıyoruz. Kar var. Küreklerle yolu açtık. Toprak attık. Biraz yumuşattık ki hayvanlar rahat gitsin gelsin diye. Yani böyle çözüm arıyoruz. Başka yapacağımız bir şey yok. Şu dereye kadar, yani yeşillik alana hayvanları getirmek için kürekle kar atıyor. Ben de peşinden toprak atıyorum. Kar çabuk erisin diye. Buyur.